Op 4 has placed the defuser near a bomb. Destroy it.
Bunu beklemeyeceği için bunu yaptım.
Spotted. One friendly operator remaining. Defuser located.
Ama maalesef takım arkadaşlarım <laughs> kimseyi öldürmüyor.
Protect the bomb. Disable the defuser. All friendlies were eliminated.
Kimseyi öldürmüyor takım arkadaşlarım.
Mission failure.
Ne olur Allah aşkına birilerini vurun arkadaşlar. Ne olur ya. Selamlar. Ben Rainbow. Rehber videolarımıza yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz demeyeyim. Devam ediyoruz diyeyim. Çünkü belli bir süre ara vermiştik. Araya FIFA videoları girmişti tabii. Biraz onların da sebebi odur yani. Şöyle bir şey yaptım. Sanırım Hibana'ya kadar falan vardı bende zaten. Bir de şuradan sonrası vardı. O aradaki tüm hero'ları aldım. Aynı şekilde defansta da tüm hero'ları aldım. O yüzden tam gaz bir şekilde hızlıca işte en son IQ'da kaldık herhalde ya da Blitz'te kaldık. Burada da ya geri yapmıştık, Bandit'te kaldık. Buradan hızlıca devam ediyoruz. Son hero'ya kadar göstermeye devam edeceğim size. Umarım beğeniyorsunuzdur, hoşunuza gidiyordur. Bunu bana yorumlarda işte şurada burada gösterebilirsiniz. Bir like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Benim için de moral olur, akar. Öyle. Hemen videomuza başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Dikkat! Bu seride karakterler hakkında bolca bilgi alacak olmakla birlikte yapmamanız gereken şeyleri de göreceksiniz. Lütfen olumlu olumsuz ders çıkarmaya bakın. İyi seyirler. Evet. Her şeye Bandit'ten devam ederek başlıyoruz. Bir MP7'si var. Bir de pompalısı var. Şimdi MP7'si çok sekiyor. Yeni başlayanlar için kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer ben Bandit oynamak istiyorum, sekmeye de çok alışık değilim, bu oyuna da çok alışık değilim diyorsanız kesinlikle pompalıyı tercih etmelisiniz. Bir de P12'si var. Bunu Blitz'te görmüştük daha önce sanırım. P12'si de birazcık seken ama gayet etkili bir silah. Tercih edilebilecek bir silah. Öyle söyleyeyim. Bandit'e çok güzel olayları var. Çok işlevli bir çar aslında. Hemen şuradan başlayacağız. Umarım bana vurmaz. Duvarı açıyor ya arkamda. Çok güzel. Şöyle elektriği koyuyorsunuz abi. Bu duvarı Reinforce'u kolay kolay kıramıyorlar. Önce Bandit'in o elektriklerini patlatmaları gerekiyor. Bu da bizim bayağı işimize geliyor.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
10 seconds to insertion.
Aynı zamanda şöyle dikenli tele elektrik bağlayabiliyorsunuz.
Down to 5 seconds.
Buraya geldikleri zaman canları azalıyor.
Op 4 has located a bomb.
Bayağı azalıyor hem de hızlı azalıyor. Bunu ateş ederek kırabiliyorlar ama öyle bir dezavantajı var. Onun dışında şu arka tarafı da hemen hızlıca reinforcelayıp elektriklemem gerekiyor. En azından bir tanesini. Bir drone'a yakalandık ama sıkıntı yok. Niye bana durduk yere doktor enerji verdi? Tuhaf. Bizim alacağımız yer bu tarafta bir yer olabiliriz. Çok kötüymüş burası ya. Buraya kapkan dikkat etsin diye orayı kırdım. Onun dışında şunu iyice yok edeceğim.
Friendly last operator standing.
Nasıl ya? Tamamen rastgele tarayarak yanlışlıkla vurdu bu arada ya. Çok kötü oldu bu. Ih, ih. Kafadan yedik mermiyi. Son mermiye gitmişiz bir de. Adam tarıyormuş. Denk gelmiş. Yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca takım görevimi yapayım. Bakayım garajdan biri geliyor mu? Onu bildireyim. Onun dışında zaten kameraların neredeyse hepsini kırmışlar.
Mission failed.
Ve kaybettik maalesef.
All friendlies have been neutralized.
Daha iyi oynayabilirdim orayı. Ama gayet güzel oynadık yine de. Bir kere diffuser'ı düşürdük her şeyden önce orada. Takım bize desteğe gelebilirdi, yardım edebilirdi. Diffuser'da pinklemiştim özellikle gelsinler diye. Olsun ama. Tekrar bir daha şansımızı deneyelim. Bu sefer MP7'yi alalım. Ama MP7 çok sekiyor dediğim gibi. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ben de kullanmaktan haz almıyorum. Çünkü dikey falan da takamıyorsunuz gördüğünüz üzere. Nitrosel'i almayacağım. Nitrosel'in olayını biliyorsunuz zaten. C4 bildiğiniz. Uzaktan patlatıyorsunuz. Barbet var. Daha iyidir her zaman. Dikenli tel. En azından girişleri biraz yavaşlatsın.
Secure the bombs.
Buraya atacağım. Buradan genelde girip bir şeyler yapıyorlar çünkü. Yine her zamanki gibi bu iki kere elektrikleyeceğim.
Hemen hızlıca yapıyorum ki süre bitmeden ben de pozisyonumu alabileyim.
Advised, a bomb location has been compromised.
Arkamda drone var. Onu da hallettik.
10 seconds to insertion.
Şurada bir elektrik attım.
5 seconds to insertion.
Bu sefer şuraya pusacağım. Şu hatch'ten gelen biri olursa onu halletmek adına en azından takıma daha fazla destek verebileyim.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Uzakta oynamayı denedik. Maalesef bizim takım hızlıca öldü. Benim de ölmem işi bitirmiş oldu. O yüzden bu sefer daha az ölmeye oynayacağız. O nasıl bir sesti ya? Aynı anda bir bomba patladı muhtemelen ben mermi sıkarken, o yüzden. Ah, takım arkadaşımı kurtaramadım ya. Kötü oldu. Alayım. Aldım. Elektriği halletmişler buradaki. Muhtemelen Twitch gibi bir şeyleri var. Blackbeard'ı gördük.
One friendly remaining.
Ah, ikisine birden yetişemedik ya.
All friendlies were eliminated.
Neyse. Nice try diyelim.
Mission failure.
Yapacak bir şey yok buna. Tek kalıyoruz. Takım arkadaşlarımız biraz bir tık level alt kaldılar. Yine de güzel. Eğlenmeye bakalım. Biraz daha pompalı yapalım. Pompalıyla nasıl bir oyun yapabiliriz ona bakalım. Yine biraz daha şeyin dışından oynamaya çalışacağım. Site'ın dışından oynamaya çalışacağım. Israrla aynı yere alıyoruz. Kaybettikçe. Ben de alıyorum. Ama takım arkadaşlarım da alıyor. Kimse şikayetçi değil. Değişik bir durum.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Render'e hayır verelim. Bizim takım da vermiş. Tamam, güzel.
10 seconds.
Güzel. Şunu kıracak sandım ben ama kırmadı. İyi haber.
5 seconds to insertion.
Onu kırıyor çünkü genelde. Öyle o tarz cihazları.
Op 4 has located a bomb.
Diğer tarafa gidiyoruz hızlıca. Şu taraftan oynayacağım ki. O cama yakın biri var. Muhtemelen camdan girecek. Onu da hızlıca alacağım. Rook'u almayı unutmuşuz bu arada. Görmemişiz. Dikkat etmemişiz. Biraz daha dikkatli olmak lazım.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Pistolü elime aldım çünkü oradan bu mesafeden pompalıyla birini vurmak neredeyse imkansız. Site'a girdi gözümün önünde.
Op 4 has placed near a bomb. Destroy it.
Bunu beklemeyeceği için bunu yaptım.
Spotted. One friendly operator remaining.
Ama maalesef takım arkadaşlarım <laughs> kimseyi öldürmüyor.
Protect the bomb. Disable the defuser. All friendlies were eliminated.
Kimseyi öldürmüyor takım arkadaşlarım.
Mission failure.
Ne olur Allah aşkına birilerini vurur arkadaşlar. Ne olur ya, ne olur ya.
Comme un aimant, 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 comme un aimant.